Merhaba arkadaşlar. Ee, hayırlı akşamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İyi olmanızı Yüce Rabbimden diliyorum. Ben de soracak olursanız ben de iyiyim, hamdolsun. Arkadaşlar bugün size e, yine fasulyeli pilavla geldim. Bugün tarifini vereyim dedim. Geçen Fevziye arkadaşım da tarifini yaz biz de yaparız diye. Ee, ben size böyle e, hani videosunu çektim ki e, aslında çok kolay, e, yapması çok kolay bir tarif ama gerçekten lezzetli. Denemenizi tavsiye ederim. Arkadaşlar bu pilav iki çeşit yapılıyor. Ee, yine domates, soğan, biber, e, aynen o kırmızı pilav, salçalı pilav yaptığımız gibi aynen yine öyle e, sosla da hazırlayabiliyorsunuz. E, o pilavı böyle de yapabiliyorsunuz. Fakat ben sadesini tercih ediyorum. O da çok güzel oluyor. Ee, biz genelde sadesini daha çok seviyoruz. Ee, sizler de her iki çeşit denersiniz. Hangisi damak tadınıza daha uyuyorsa e, öyle de yaparsınız. Arkadaşlar benim burada e, tam iki bardak iki yüz milimlik burada e, su bardağı benim bulgurum var. Pilavlık bulgurum. Ee, burada da arkadaşlar size e, yine bir püf noktası vereyim. Ee, bakın arkadaşlar bulgurumun içinde defne yaprakları var. Ben her zaman kavanozların içinde böyle baklı, e, bakliyat türü şeyler, nohut, mercimek, fasulye gibi e, bakliyatlarımın içine, bulgurumun içine hep böyle e, defne yaprağı bırakırım. Defne yaprağım yoksa böyle nasıl diyeyim bir çay kaşığı kadar tuz atın içine arkadaşlar. Ee, göreceksiniz hiç böceklenmeyecek. Ee, bulgurunuz tertemiz kalacak. Allah'ın izniyle. Arkadaşlar burada da bakın fasulyelerim haşlanıyor. Ee, bunlar iyice kaynadıktan sonra, yumuşadıktan sonra bulgurumu ilave edeceğim. Bulgur suyunu çektikten sonra tereyağımı, sıvı yağla tereyağı karışımı ya zeytinyağı da ilave edebilirsiniz. Fakat ben sıvı yağla tereyağla daha çok seviyorum. Ee, istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Bakın arkadaşlar ama e, tam haşlanması gerek fasulyelerin lezzetini daha güzel verebilmesi için, pilavınızın lezzetli olması için arkadaşlar. Böyle Dediğim gibi hem yapması kolay hem de gerçekten lezzeti güzel. Arkadaşlarım, canlarım, buraya kadar videomu izlemişseniz, e, abone olmayanlar için söylüyorum. Abone olursa sevinir, sevinirim. Beni sevindirmiş olursunuz. E, e, daima arkadaşlarıma da e, sesleniyorum burada. Arkadaşlar niye benim canlıma düzgün geliyorsunuz? E, gerçekten iyiliğin e, derler ya, karşılığı kötülüktür. Evet, bence de öyle. Ben artık öyle düşünüyorum. Hepinizi ben çok seviyorum. Fakat bakıyorum ben herkesin de canlısına giden bir insanım. Gidiyorum da az çok yapabildiğim kadar e, elimden geldiğince e, hepinize e, yetişmeye çalışıyorum. Ha, burada arkadaşlar demesinler ki bu anlamaz veya şimdi e, bizim eksikliğimizi hissetmez. O hani gözükmesek ne olur? Hani gitmesek e, anlamaz gibisine, bilmez gibisine. Yo, ben çok gayet iyi biliyorum kimlerin geldiğini, kimlerin gelmediğini. E, ben bakıyorum, hmm, bayağı bir karşılıksız, karşılıksız. Arkadaşlar bak, bakın burayı çok iyi kavrayın. Gerçekten karşılıksız bir beğeni, yorum e, yapmayan arkadaşlar da var. E, kimse kusura bakmasın, gidene giderim, bana gelene giderim, bana gelmeyene gitmeyeceğim arkadaşlar. Kimse darılmasın, küsmesin, bu kadar. Ben hasta halimle bu kadarını yapabiliyorsam sizler hala yaparsınız. Hiçbir şey bahane yapmayın arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. İnsanların gerçek yüzlerini yine burada da bana tanıttınız. Çok sağ olun. Teşekkür ediyorum tekrar. Ee, sağlıcakla kalın. Ee, pilavımın son haliyle görüşmek üzere. Ee, burada herkes kalbinin ekmeğini yer.
Hı hı. Kornalara. Evet arkadaşlar, bakın ben bulgurumu buraya yıkadım. Evet arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Tam iyice haşlandı. Ee, arkadaşlar burada da bulgurumu yıkadım. Tertemiz mis gibi. Bulgurunuzu arkadaşlar soğuk suyla yıkayın. Ee, yapış yapış olmasın diye. Evet, şimdi buraya böyle. Tamam. Şimdi karıştıralım böyle. Bakın arkadaşlar, çok kolay yapımı. Hmm. Umarım sizler de yapar, sizler de beğenirsiniz. Ee, biz Malatyalılar seviyoruz. Yani böyle. Arkadaşlar tuzumuzu da atalım. Bakın arkadaşlar, bir tatlı kaşığı silme, öyle dolu dolu değil arkadaşlar. Hı. Benim tuzumun kaşığı var da siz hani e, detaylı anlatmak için onunla tuzumu ekledim. Hı. Evet arkadaşlar, şimdi kapatalım üzerini. Kaynasın, iyice suyunu çeksin, gelelim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, şimdi tereyağı, sıvı yağı, ikisi karışık. Bunları kızartalım iyice. Burada da bakın arkadaşlarım, canlarım, pilavımız suyunu çekiyor. Mis gibi olacak, mis. Evet arkadaşlar. Bakın. Tereyağımızı. Arkadaşlar tereyağını çok aşırı derecede yakmayın bak. Ee, hastalığa sebep oluyormuş. Haberiniz olsun. Hmm.
Evet arkadaşlar. Canlarım. Böyle. Arkadaşlar mis gibi oldu. Kapağını kapatalım. Arkadaşlar bakın. Gerçekten harika ama rengini gerçekten görmelisiniz. Heh.